Ee, şöyle yapalım. Şu Ahmet İstek bize biraz sonra toplantının sonunu açıklayacak. Ne var? Gelişmeler geldiler mi? Ee, bir sızan bir bilgi var mı? Antalya'ya bir bağlanalım. Ahmet İstek bizi bekliyor orada.
İstek. Evet.
Evet e, sevgili Ahmet, e, durum nedir? E, havanın sıcak olduğunu biliyoruz.
Evet İlker Yasin, henüz Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri bulunduğumuz salona gelmediler. Az önce e, Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda C N N Türk Ekonomi Servisi'nde program yapan e, Profesör Doktor Emre Alkin geldi. Çok kısa görüşme imkanı bulduk. Bugünkü gazetelerde yazan e, toplantıların tartışmalı geçtiği konuları hakkında soru sorduk. Böyle bir şey olmadığını söyledi ve ilki karar gereği de üç gün süren toplantı hakkında konuşmadı. Her ne kadar C N N Türk'te program yapmış olsa bilgi vermedi. Peki Perşembe günü gelmişlerdi yönetim kurulu üyeleri ve üç gün boyunca da etik kurulun kendilerine sunduğu raporu satır satır okudular. Şaibeli maçları da dakika dakika izlediler. Dış dünyayla irtibatlarını kesmişlerdi ve aslında dün açıklanması gerekiyordu rapor. Ancak derbi maçı yüzünden, Fenerbahçe Beşiktaş maçı yüzünden de açıklama bugüne saat on bire kaldı. Ee, özel bir villada bulunuyor kendileri, e, yönetim kurulu üyeleri. E, sanıyorum e, az önce bilgi geldi. beş dakika içerisinde Başkan Yıldırım Demirören e, ve on beş kişilik yönetim kurulu üyelerinin buraya geleceğini e, aktarabilirim.
Ekibi gelecek. Te- Teşekkürler e, Ahmet. Daha sonra sana yine bağlanacağız. E, bugün herhalde biraz e, sıkça bağlanacağız. İşimiz olacak e, diyorum. E, başka benim notlarım arasında